Straphan, welcome. Welcome. welcome on the table, the table box, box number, number four. Thank you for joining us. Like you're welcome. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Eight for the zero. Book number three, have done. What's your choice? Stand Kaka, selam kanka hoş geldin kral. <laughs> nice. <laughs> Aklım gitti onu çekecek diye amına koyayım ya. Skat <laughs> verdi güzel oldu amına koyayım. Bize de verse bir tur.

Too many for the Zillow and all the books are running. Congratulations, which is the same kind of luck okay, in next game. Now, the best of luck. Two for the viewers. for you. Best of luck. How do you play? With a hit. Ten, twenty. You should stand now as your reviews. Four. Thirteen. Sixteen. 10, 14, best one. of luck. Best of luck. Right? Okay, King for the Zillow. My number. I have fifteen. What's your decision? I have fifteen. That's too many. But I'm going to sixteen. That's too few. Strange choice. He has seventeen. Stand. Stand. That Your show zero plus blackjack. Thank you for playing me good luck in next game. <laughs>

şu sponsor ya Bu ne oğlum ya Full kal. Full kal hiç ilişki oğlum. Bizim bundan sonra yapacağımız hiçbir şey yok Efe. Nice Efe, nice. ahahahah <laughs> <laughs> ayyyy ulan efe 9 amana kolum versene dokuzu. ananı sikiyim ben <laughs> yayına vermemişiz oynuyom amana koyim <laughs> sorry. Aman haklıyım çocuğa. Üzüldüm lan 11'e as vermesine. Yapma kızım be. Yapma kızım be. Ananı kim ya

ben bir şey kazanamadım amına kodum. 4 eldir kaybediyorum lan. <laughs> Allah seni kahretsin ya. o kötü kart veriyor abi. 13 kalacağız mecbur da. 15'e kalacak Efe de double atar bir ihtimalle ona. Attı. Ama ne koyayım double atsa gelmez. Ulan Efe. Güzel abi tamam. Yeri bozmak için oturdu oraya bir pot daha. Yeri bozdu çocuk. Ama hala hala yani yarrak gibi kart. Verip duruyor. Bakalım ne olacak. 2'ye güvenemedim. Doğru aslında. Yani mantıklı oynadı. Güzel oynadı ya. Hadi kızım bir 4-5. Ananı 14'ünü mecbur çekeceğiz buna. Ver. 16. Ben 16'ya kalayım ya. 2'nin arkası küçük vardır ama dur bakayım deneyeyim. Yani Güzel. Güzel. Gerek çekmedim ya. Neş, en azından efek azaldı. Yani bu böyle olmaz ya. Bu masayı değiştirelim. Beşte tek pot attık ya. Bir birkaç tur. Uykum varsa giderim. Bir an almasak da olur. Ver. Şu destenin de sonu amına koyayım. Eyvah <laughs> eyvah. Eyvah eyvah. Aç. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kusura Allah. <laughs> yeter. Amına kodum yeter. 11. Çeksene geliyormuş amına koyayım. Yer 11 e, ha. Çeksene geliyormuş. Vay senin ananı sikiyim. Vay senin ananı sikiyim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Böyle bir şey yok ya. 30 bin dolar para verdim. Amanak kolumun çocuğu. doing your 17 guys after this round 19 gece beni sıkmaya oynuyorlar herhalde ya Neyse, kapatıyorum yayını açtığım gibi kapatıyorum bin dolar para verdim aman koyayım anasını